Firma şu fiyata yıkıyor. Belki de öyle değil aslında. Ama bu algıya yenik düşmeyin. Ben öyle düşünüyorum.
Aynen. Müşteri veli nimetim diye bir tabela olurdu çoğu esnafın dükkanında. Adam sana halıyı yıkattırıyor. Para vermemek için diyor, olmamış diyor. Doğru mu? Şimdi bugün demin fırıncılarla toplantı yaptık. Onların dertlerini dinledik. Şimdi de Alanya'da halı yıkamacılar topluca dernekle alakası olmayan, yine dernekte de kayıtlı olan arkadaşlarımız da var ama Halı Yıkamacılar Derneği olarak değil, Halı Yıkamacılar Meslek Grubu olarak geldiler. Bize bazı sıkıntılarının olduğunu anlattılar. Biz de sıkıntıları nasıl çözeriz diye topluca fikir alışverişinde bulunuyoruz. Onların sıkıntılarına biz derman olabiliyorsak ne mutlu bize. Biz de tabii onların başkanı olarak her türlü dertlerine, sıkıntılarını gidermek için elimizden geleni yapacağız. Çünkü odaya her zaman gelemiyorlar. Bunlar el emeğiyle çalışan arkadaşlarımız. Hepsi zamanını çalışmakla geçiriyorlar. Boş vakitleri yok. Hangisinin iş yerine gitsen boş oturamazlar. Ya yıkamadadır, ya kurumadadır, yahut da paket servisindedir. Onun için bugün dertlerini dinliyoruz. İnşallah ileriki tarihlerde sıkıntılı olan şeyleri not aldık. Çözeceğiz. Çok doğru. Filan yıkama böyle dediği zaman zaten WhatsApp grubumuzda var. Alo Yılmaz Bey, Hasan Bey, sen kaça yıkıyorsun halının metrekaresini şu. Ya bugün filan müşteri böyle dedi. Ben de yıkamadım, sana gel. İsterse bedava yıkar.
O benim düşüncem öyle.
İsterse kazık atar. Esnaf odası başkanı. Yalan söylüyor. İşte veli bela dedim o ya.
Piyasayı kırmak.
İsmim Fahrettin Özer. Alanya'da halı yıkama esnafıyım. Alanya'da tüm esnaf arkadaşlarımızla birlikte bir WhatsApp grubu oluşturarak Nuri Demir Başkanımızın aracılığıyla kendileri bizi burada misafir etti. Bu misafirliğimizde Alanya'nın en büyük sıkıntısı olan, önceden 25-30 kişi kayıtlıyken bugün korsan halı yıkamacılar çıktı pandemiden dolayı. Ve halıyı kimin yıkadığı, kimin yıkamadığı gibi sıkıntılarla birlikte halı çok bozuluyor. Halı kayıp oluyor. Ve müşteri halıyı nereye verdiğini dahi bilmiyor. Ve dolayısıyla her gün ben örnek olarak 3-4 tane telefon alıyorum. İşte halım sizde mi? Halımı kaybettim gibi birkaç tane esnaflarımıza böyle günlük 3-4 tane telefon geliyor. Buradan ben Alanya Halı Yıkamacılar esnafları olarak değerli Alanya halkına şunu söylemek istiyorum. Yıkattırdığınız yerin fabrikanın tabelasını isteyin. Kendi halınız yıkanırken bir foto, bir video gibi bir şey isteyin ki halıyı nereye verdiğinizi bileyim ve zaten Türkiye'de bu geneli öyle.
Verilen alan halıların hepsi fabrikaya siparişi oluşturduktan sonra hepsi sigortalıdır. Ben Alanya esnafları olarak kayıt dışı firmalara hayır diyorum. Nuri Başkanımızın desteğiyle kayıt dışı firmaların bir an önce kapatılmasını istiyorum. Teşekkür ediyorum.
İsterse bedava yıkar, isterse kazık atar, esnaf odası başkanı
O benim düşüncem öyle Nuri abi. Firma şu fiyata yıkıyor. Belki de öyle değil aslında ama müşteri
değil.
Vermeden yolda telefonla şey yaptım.
Evet.
Eleman dedim ki git.